Yol bir yazgıdır, yazmak da bu yazgının içinde bir yolculuk. Bugün sizleri tramvayda 15 dakikada Çaybaşı Belediye Başkanımız Hüseyin Semiz'in hayat yolculuğuna götüreceğiz. Evet, kendisi bir belediye başkanı ama her şeyden önce bir vatandaş, bir baba, bir eş ve bir evlat. Gelin kendisini bir de bu yönleriyle tanıyalım. Tramvayda 15 dakikaya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çaybaşı Belediye Başkanımız Hüseyin Semiz ile buluştuk. Tramvaydayız. Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Başkanım bugün belediye başkanı kimliğinizi bir kenara bırakıp Hüseyin Semiz'i konuşalım istiyoruz. Hüseyin Semiz kimdir? Nasıl bir çocukluk geçirdi? Nasıl bir ailede büyüdü? Nasıl bir eğitim hayatı oldu? Bunları konuşalım öncelikli olarak.
Evet, ben 1981 Çaybaşı ilçesi doğumluyum. İşte Sübyan Mektebi'ydi, okuldu. Geniş de bir aile olunca zaten bir yarım okulluk adam evde olmuş oluyor. Dolayısıyla herkesin, özellikle Karadeniz'in örfünden, adetinden, hocasından, hacısından, ebesinden, dedesinden, herkesten birer lokma bir şeyler öğreniyorsun.
Hı hı.
Tecrübeleniyorsun.
Hı hı.
Ben çok faydasını gördüğümü düşünüyorum. Ortaokul, ilkokul Çaybaşı, lise Fatsa, ben harita kadastro, Endüstri Meslek Lisesi harita kadastro bölümü mezunuydum.
Aha. Fatsa. Hı hı.
Fatsa'da da güzel bir gençliğimiz oldu.
Hı hı.
O zaman da STK'lara vesairelere biz katkı sağlamaya çalışıyorduk.
İş hayatınıza ne zaman başladınız? Lise bittikten sonra mı?
İş hayatımızda şöyle, biz lise bittikten sonra derken, lise bittikten sonra bir meslek öğrenirseniz o mesleği zaten yapma şansınız olmaz. Ben ilkokul 2. sınıftayken bile o öğle arası tatillerde babamın manav dükkanında, sebze tezgahlarında 15 dakikalık bir boşluk bile olsa onu değerlendiriyordum.
Hı hı. Baba mesleğini icra ediyordunuz.
Tabii. Onu değerlendiriyordum. Bugün enerjim var yani, aynen yapabilirim işimi.
Hı hı. Evet. İş hayatınız böyle devam ederken siyaset hayatınızın neresindeydi? Birazcık da o kısma deneyelim.
Ya, siyaset bizde şöyle yani biraz belki ticari hayatımız bizi siyasete itti. Biz hep bulunduğumuz bölgenin meydanında olmak durumundaydık.
Hı hı. Evet.
İşimiz icabı hep meydanlar bizdeydi.
Evet.
Şimdi siyaset de meydanda dönen bir hadise. Ben Çaybaşı ilçesinden örnek verecek olursam Evet, Çaybaşı ilçesinin yaklaşık 25 senedir siyasetinin çoğu yerinde varız.
Evet. Başkanım, belediye başkanı olmaya nasıl karar verdiniz? Oraya değinelim. Nasıl oldu o süreç?
Belediye başkanı olma hadisesi tabii siyasetin artık bir okul gibi düşünürsek teşkilat kademelerinde görev alıyorsunuz.
Hı hı.
Sonrasında da artık bu iş hep böyle oldu. İl teşkilatında da, ilçe teşkilatlarında da hep aynısını gördük. Bu partinin her kademesinde mümkün olduğu kadar görev yapmaya çalışırsınız. İçinizden birileri her zaman bir göreve seçilir. Bu içimizden en iyiler seçilecek anlamına gelmez.
Hı hı.
Bu içimizden en cevvaller seçilecek, en başarılılar seçilecek anlamına gelmez. Ama bizim içimizden seçilecek.
Evet.
Bizim camiamızdan, bizim dünya görüşümüze yakın. Yani Hüseyin Semiz de o gün belediye başkanı, biz belediye başkanı olmalıyız diye yola çıkmış bir kardeşiniz değil. Hüseyin Semiz partinin farklı kademelerinde hasbelkader Rabbim ciddi başarılar da nasip etti bize o zaman.
Görevler alan.
Yaptık, görevimizi üstlendik. Hakikaten Ordu'nun, Türkiye'nin hatta bir dönem en başarılı teşkilatlarından Çaybaşı Teşkilatı biriydi. Halen de o mihvalde devam ediyor. O gün şartlar Hüseyin Semiz'e daha yakındı. Ben 2014 yılında da belediye başkanlığı için aday adayı olmuştum.
Hı hı.
Nefsime göre, bana göre tüm alametler belirmişti ama gelmedi.
Evet.
2019 yılında bana göre çok alametler belirmedi ama Rabbim nasip etti. Yani memleketimize de hakikaten mesele hizmet etmektir.
Hı hı.
Mesele bunu çok duygu sömürüsü yapmak doğru değildir, demagoji yapmak doğru değildir ama ben siyasette ön saflarda görev yapan arkadaşlarımızın tamamı gibi kendi şöyle fiziki halime bir bakıyorum.
Evet. Evet.
Diyorum yani evet, siyaset senden de çok şey götürüyor.
Götürüyor mu?
Evet, senden de çok şey götürüyor. Ama bir artık hayat biçimi olmuş bizim için. Bir yaşam tarzı olmuş. Siyasetin zor olduğunu ben dua ediyorum. Çoluk çocuğumun siyaset yapmaması lazım. Yeter diyorum. Bir yapmamalılar.
Yapmamalı mı?
Çünkü niye yapmamalılar?
Neden?
Herkes yapmalı siyaseti de. Bir evde bir kurban yeter demiş Hazreti Ömer Efendimiz.
<laughs> Kurban olarak mı nitelendiriyorsun?
Böyledir. Bu böyledir. Bunun başka bir izahı yoktur. Bu çünkü bütün hesaplarınızı buna göre yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ailenizle, efendim çoluk çocuğunuzla, akrabalarınızla, yakın eşinizle, dostunuzla, bana beddua eden arkadaşım var ya, daha önce çok iyiydi kardeşim diyor ya.
Eşiniz peki? <laughs> Böldüm.
Yani o hakkını helal ediyor, Allah razı olsun da.
Hı hı.
Yani onun emeği çok tabii,
Evet. Destekçiniz.
çok fazla yani Bunlar olmasa biz zaten dayanamayız. Çocuklarım, eşim, ailem bu anlamda gerçekten toparlayıcılar.
Hı hı. Hı hı.
Ben size 24 saat içindeki yaşayışımı anlatsam çalışma olarak, yani diyeceksiniz ki yani herhalde şuradan sonrası bunun çok doğru değil.
Hı hı.
Çünkü mümkün değil.
Başkanım, peki hayatınızda keşke dediğiniz bir anınız oldu mu? Keşkeleriniz neler?
Keşkelerim oldu. Yani 2-3 tane konu oldu. Bir, üniversiteyi zamanında bitirmemem keşkem oldu. O zaman da bir gene bir sıkıntı yaşadık.
Hı hı.
Benimle alakalı değildi ama başarılı bir öğrenci sayılırdım. Arkadaşlarımın çoğu izleyecektir bu programı, bilirler.
Hı hı.
Başarılı bir öğrenci sayılırdım. Başarılı bir askerlik yaptım. Başarılı bir ticaret hayatı mümkün olduğunca götürmeye çalıştık. Zamanında bitirmediğim okullarıma hala üzülüyorum.
Hı hı.
Zamanında.
Evet.
Zamanında anlık o okulları bitirmek lazımdı.
Evet.
Bir de hakikaten ilmiyle muammel, böyle amel edebilen çok sağlam bir vaiz olmak isterdim. Genel olarak hayatımdan çok memnun olan bir adamım ben. Şu halimden, gerçekten dünyaya bakış açımdan, çalışabiliyor olmamdan, akıl sağlığımın, vücut sağlığımın yerinde olmasından, huzurumdan, ben Rabbime hamd ediyorum. Yani dünyaya bir daha gelsem aynen böyle gelmek isterdim.
Önemli olan da bu zaten. Çok güzel.
Yani aynen böyle gelmek isterdim. Benden de NASA'ya astronot olmazdı yani. Aynen böyle olurdu.
<laughs> Peki başkanım, geçip giden hayatın ne zaman farkına vardınız?
En fazla.
Dönüm noktam dediğiniz bir an var mı?
Yo, hayat hala da geçip gidiyor.
Evet.
O konuda hiç müdahil olmayı düşünmüyorum.
<laughs>
Hiç karışmayı da düşünmüyorum.
Evet.
Nasıl gidiyorsa da o haliyle götürmek lazım. Bugünü hakikaten her anlamda değerini bilmek lazım. Şimdi yok, insanların genelde oluyordur. Ya işte Ramazan ayı geliyor. Hafif böyle bir telaş, hafif böyle bir merak.
Evet.
Acaba ilk 2-3 gün başım gözüm ağrır mı?
Evet.
Alışabilir miyim? Kan şekerim düşer mi? Tansiyonum düzelir mi? Düzelmez abiciğim. Düzelmeyecek <laughs> ama olacak. Ama sen bunu yaşayacaksın. O düzelmeyecek. O hayatın bir doğrusu var.
Hayat da böyle mi?
Hayat böyle.
<laughs>
Senin tansiyonun da düşecek, şekerin de yükselecek. O hafif, o tatlı telaşın da olacak. En son bayram gecesi de üzüleceksin, ağlayacaksın, kahırlanacaksın, gidiyor.
Evet.
Arkadaş, gelirken tam anlamıyla karşılayamamıştık, gidiyor. Hayatta böyle.
Çok güzel betimlediniz.
Hayatta böyle.
Evet. Peki başkanım, öncelikli olarak ilçeniz, daha sonra da Ordu ilimiz için gerçekleştirmeyi düşündüğünüz bir hayaliniz var mı?
Tabii Çaybaşı Ordu'ya 88 kilometre, 90 kilometre mesafede bir ilçe.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biz Ordu'nun güzel derlenip toparlanmasını, bu Ayakları yere basa basa bu büyümesini olumlu görüyoruz.
Hı hı.
Bundan 20 sene önce Ordu bizim vilayetimizdi ama haftada bir defa bile yolumuzun düşmediği o tünellerden, o Bolaman'daki virajlardan, o çaka rampalarından yolumuzun çok kesişemediği bir il merkezimizdi. Şimdi Ordu büyüyor. Ordu her tarafa büyüyor.
Evet.
Ordu her projesiyle büyüyor. Sağlam büyüyor. Her anlamıyla büyüyor. Çaybaşı da bundan kendi oranında hissesini almaya çalışıyor. Altyapılarımızı düzgün yapmamız lazım. Yavaş yavaş.
Evet.
Kontrollü oturtturmamız lazım. Bu anlamda çok da yapamadığımız bir şey kaldı desek doğru olmaz. Yani dediğimiz gibi belediye başkanı olarak benim evet 4 yılım bitti ama ilçem siyasetinin birçok eserlerinde daha öncesinde de bizim altyapısında da katkımız var.
Evet. Hı hı.
O yüzden yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ayakları yere basar bir vaziyette büyütmekte fayda olduğunu tekraren deklar ediyorum.
Peki başkanım, buradan son olarak hayalleri peşinde koşan gençlerimize neler söylemek istersiniz?
Ben gençlerimizin gerçekten çok zeki olduklarını görüyorum. Yani çok akıllılar, çok başarılılar ama tabii teknolojinin ve şartların bize sağladığı çok kolaylıklar var. Gençlerimize sağladığı çok kolaylıklar var. Dolayısıyla da işlerinden bir bölümü kolayı tercih ediyor. Kolayı bugün tercih eden adam yarın zorun karşısında yıpranacaktır, yorulacaktır.
Evet.
Bugün zor olanı yapmak lazım ki yarınlarımız kolay olsun. Biz şimdi şurada gençlerimize şunu anlatsak, ya gençler siz bilmiyorsunuz, <clears throat> 25 sene önce var ya, yani bildiğiniz gibi değil ha. Şu yoktu, bu yoktu. Bana ne diyor? Yani bilmediği için de bana ne diyor?
Evet, evet aslında öyle.
Bana ne? Beni ilgilendiren tarafı neresi? O, ama gerçekten bunlar vardı.
Evet.
Bu memlekette can güvenliğimiz sıkıntılıydı. Nerede hangi patlamanın olduğunu bilmiyorduk. Efendim, hakikaten insanlarımız hastanelerde, yani şartları çok düşük olan hastanelerde, şartları çok düşük olan eğitim yuvalarında eğitim görmek durumundaydı. Biz anlattığımız zaman size şey gelmesin. Genç kardeşlerime buradan tavsiye ediyorum. Yani bu hep böyleydi de ya işte bu da bak babam gibi anlatıyor eskiden. Bu da anlatıyor dedem gibi ta fi tarihinden. Bunlar gerçekti.
Evet.
Allah oraya döndürmesin. Bugün Japonya'da, Türkiye'de de böyle olması lazım. Japonya'da anne çocuğun elinden tutuyor. 3 yaşında, 4 yaşında çocuğun elinden tutuyor. Önce Hiroşima'ya, sonra Toyota'nın ve Mazda'nın fabrikasına. İkisi de bizim diyor. İkisi de bize uygulandı.
Bize uygulanan tembel olursak, çalışmazsak, azmetmezsek Hiroşimalarla karşı karşıya geleceğiz. Çalışkan olursak dünyaya Mazda'ları, Toyota'ları satacağız. Ben gençlerimize çok güveniyorum. Bunlar çok zekiler. Çok küçük, çok az bir çalışmayla da çok mesafe alacaklarını görüyorum. Hızlı bir yürüyüş içinde olursak insanlar gelip geçici. Bugün Hüseyin Semiz'le program yapıyorsunuz.
Evet. <laughs> Evet.
Gelip geçici bir adam. Buna çok takılmamak lazım ama yaptıklarını, dünyaya bakışını anlamak lazım ki peşinden gelenler bu yolu daha rahat kendi menfaatleri için yürürler. Yoksa hepimiz biliyoruz bir 10-15 sene sonra hiçbirimizin ismi okunmayacak. Bunu çok iyi biliyoruz. Hatta mezar taşlarımıza bile böyle gelecekler, topukla tepecekler. <laughs> Fatih Sultan Mehmet Han'ın mezar taşına tepiyorlar da bizim mezar taşlarımıza tepmezler mi? Birileri tepecek. Yani o sağcısı gelecek, solcusu gelecek ama yapılan hizmetler baki kalacaktır. Dünyada hakikaten bu eserleri bırakmaya uğraşmak lazım. Kanuni'nin o sözü çok nur üstüne nur bir sözdür. Süleymaniye diyor gel yıkalım desek bir kazma, bir kürek, iki hamal gerek. Gel yapalım desek koskoca Süleyman bir de Sinan gerek. Kolay olmuyor.
Evet.
Yapılanlara sahip çıkmak lazım. Yapılanların önünden ben gençlerimize de bu anlamda bayağı bir kafalarını şişirdiğimi düşünüyorum.
<laughs>
Ama frekansımız iyi gençlerle. Dinliyorlar bizi, biz de onları dinliyoruz.
Dinleyeceklerdir.
Seviyoruz. Onlar bizim gençlerimiz. Her ne kadar bugün tam anlamıyla tarihimizi, coğrafyamızı %100 belki algılamıyorlar, algılamak istemiyorlar. Belki hedefleri efendim kıtalar ötesi, ülkeler ötesi, oraları çok daha şey görüyorlar ama yok. Kafalarını bir çıkartıp bir tur dolaşıp geldikten sonra yapışacaklar. Bu memleketin toprağına da, ağacına da, çamuruna da, tahtasına da ben inanıyorum yapışacaklar. Hem de bu dünyanın merkezinde olduğumuzu dünyaya ilan edecekler.
Başkanım ağzınıza sağlık.
Estağfurullah.
Samimi ve hoş sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Biz teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki hikayede görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.